Limit ve süreklilik ikinci video ile karşınızdayım. Fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre ifadenin değeri kaçtır diye soruyor. 1'e soldan yaklaşmış. Verilen fonksiyona dikkat edelim. Fx fonksiyonu olduğuna. Burada birden küçük bir değerle yaklaşırsa, örneğin 0,9 gibi bir değer verirse, o halde burası eksi 2'nin solunda olacaktır. Artı limit x 1'e soldan yazalım. Limit x 1'e soldan yaklaşırken 1 bölü x 1'den küçük değer 0,9 gibi bir değer verirsem bu ifade 1'den büyük olur. O halde 1'e sağdan olacaktır. Eksi 2 noktasına soldan geldiğimiz zaman limit değeri eksi 1. Burası ise 1'e sağdan geleceğim. 1'e sağdan gelsem limit değeri 4'tür. Toplarsam 3 olur. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre limit değerini soruyor. Eksi 1'e soldan, eksi 1 burada, soldan geleceksem eksi 1'den daha küçük bir değer, yani eksi 1,1 gibi değer yazarsam eksi 3,1 olur. Demek ki eksi 3'ün solunda olacaktır. Limit eksi 1'e soldan olduğu zaman eksi 3'e soldan olacak. Artı 4 noktasında dikkat edelim buraya. Grafik birbirine değdiğine göre burada limit vardır ve limit değeri direkt eksi 2 diyeceğim. X 4'e giderken fx. Eksi 3'e soldan yaklaştığım zaman limit değerim 4'e gitmiş. Artı 4 noktasına limit değeri de eksi 2'ye gitmiş. Toplarsam 2 yapar. 2 noktasında limit değerinin 6 ve şurada 2fx eksi 3gx'in limit değeri 3 olmuş. Buna göre 2 noktasında fx çarpı gx'in limit değeri nedir diye soruyor. F ve g'nin limitleri varsa bunlar ayrı ayrı yazılabiliyordu. Katsayısı reel sayıda başa yazabiliyorum. Yani şöyle 2 çarpı limit x 2'ye giderken fx eksi 3 çarpı limit x 2'ye giderken gx'in değeri 3'müş. Buranın limit değeri 6. O halde burası çarparsam 12 yapar. Sonuç 3 olması için 9 çıkaracağım. Demek ki buranın limit değeri de 3'müş. Yani limit x 2'ye giderken düzeltiyorum. Gx'in limit değeri 3 olacakmış. O halde bunların limitleri olduğuna göre ayrı ayrı yazabilirim. 2'ye giderken fx çarpı limit x 2'ye giderken gx şeklinde yazarım. Fx'in 2 noktasındaki limit değeri 6. G'nin limit değeri aynı noktada 3 çarparsam 18 yapar. Fx bir polinom fonksiyon olduğu için 5'i direkt yerine yazarsam f 2 eksi 2 olur. 2 yazarsam 4 artı 2 eksi 3'ten f2'nin değerini bulmuş olurum. Yani f2'nin değeri 3'tür. 3'ten 2 çıkarsam 1 olur.
Logaritma 5'i yazarsam burada sevgili gençler, logaritma 2 tabanında 10 eksi logaritma 2 tabanda 5 olur. Aynı tabanda fark olarak yazıldığına göre bölüm olarak yazarım. 10'u 5'e bölersem 2. 2 tabanda 2'nin logaritması da 1 yapar. Fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre limit değeri nedir diye sormuş. Limit x 1'e soldan yaklaşırken f x eksi 3'te 1'den küçük değer yazarsam eksi 2'den daha küçük olacaktır. O zaman eksi 2'ye soldan artı limit x 0'a sağdan yaklaşırken 0'dan büyük yazarsam burası 1'den büyük olur. Yani 1'e sağdan olacaktır. 1'e soldan olan yere dikkat edelim. F eksi 2'ye soldan oldu. Yani eksi 2 noktadan bura soldan gelirsem limit değerim eksi 4'tür. 1 noktasında sağdan gelirsem limit değeri artı 4'tür. Toplarsam 0 yapar. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. 2 noktasındaki değerini soruyor. Limit x 2'ye giderken g işlem f2. F de 2 noktası kritik bir noktadır. O halde kritik noktaysa ben buraya sağdan ve soldan bakacağım. 2'ye sağdan yaklaşırken limit x 2'ye sağdan g, f'te 2'ye sağdan yaklaşırsam limit değerim 8'dir. Peki buradaki değerler 8'den küçük olduğuna göre o zaman 8'e soldan geleceğim. Gx fonksiyonu da 8 noktası sürekli olduğu için limit değeri 3'tür. Şimdi 2'ye soldan yaklaşalım. Gf 2'ye soldan. F'de 2'ye soldan gelirse limit değeri 4'tür. Ama buradaki değerler 4'ten küçük olduğu için 4'e soldan yaklaşacağım. G noktasında 4 noktasına soldan gelirsem limit değeri 3'tür. Sağdan ve soldan limitleri eşit olduğu için demek ki bileşke fonksiyonun limiti 3'müş. Verilen fonksiyonda eksi 2 6 kapalı aralığından 2 6 kapalı aralığına tanımlı bir grafik verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Limit x 2'ye sağdan f f 2'ye sağdan. 2 noktasına sağdan gelirsem limit değerim 3'tür. 2'ye sağdan f 3'tür. Buradaki değerler 3'ten büyük olduğu için 3'e sağdan. 3 noktasına geldiğimizde 3 noktası burası. Sağdan limit olduğuna göre sağdan gelirsem limit değerim 6'dır. Demek ki birinci öncül doğru.
6 noktasına soldan limiti 2'dir diyor. 6 noktasına soldan gelirsem limit değerim evet 2'dir. Bu da doğru. 3 noktasında limit değeri 2'dir demiş. 3'te soldan limit 5, sağdan limit 6'dır. Grafiklerin değmediğine dikkat edin burada sevgili gençler. Dolayısıyla burada limit yoktur. Cevabımız 1 ve 2'dir. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her x için görüntüsü negatif olduğu biliniyormuş. Buna göre her zaman doğrudur diyor. Sevgili gençler, bu tip sorularda bir tane olumsuz örnek vermeniz yeterli. Burada kritik noktalarımız 0, 2 ve 5'miş. Bunu size bir grafik üzerinde anlatmaya çalışayım. Şimdi 0'da, 2'de ve 5'te kritik noktamız var. Burada fonksiyonların parçalı bir grafik olduğunu düşünelim. Şöyle. Böyle bir grafik olsun. Şimdi 5 noktası kritik bir nokta oldu. 5'te fx'in mutlak değeri diyor. Fx her halükarda negatif değer alacağına göre burada sağdan da baksam soldan da baksam burası eksili çıkacak. Eksi fx çıkacak. Fx'leri sadeleştirirsem o zaman limit x 5'e giderken x eksi 1. Burada da limit değeri 4 olur. Demek ki birinci öncül doğru. İkinci öncülde 2 için fx'in karesi. Şimdi 2 noktasında benim soldan limitim mesela eksi 4 alsa, sağdan limitim eksi 1 alsa, bunların karelerini alırsam bunlar farklı olur. Dolayısıyla burada limit olmak zorunda değil. Demek ki bir tane olumsuz örnek burada verebildik. Şimdi 0 noktasında fx ile fx'in mutlak değeri toplamını istiyor. Sağdan da gelsem soldan da gelsem burayı mutlak değer dışında eksili olarak çıkaracağım. Toplarsam bunlar gider, 0 kaldı. Sıfırın yani sabitin de limiti kendisi olduğuna göre burada bir limit değeri oldu ve 0 oldu. Demek ki bu da doğruymuş. Cevabımız her zaman doğru olan 1 ve 3'müş. Aşağıda eksi 5, 8 kapalı aralığına tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre ifadenin değeri kaçtır diyor soruyor. Sevgili gençler, güzel bir soru. Ben de şurayı açık açık anlatayım. Sizler de burayı iyi dinleyin. Eksi 3'e sağdan. Burada 3 tane bileşke var. F işlem, F işlem, F, eksi 3'e sağdanı yazdım.
Sevgili arkadaşlarım, eksi 3 noktasına sağdan geleceğim. X'in eksi 3 olduğu yer burası. Sağdan gelirsem limit değerim kaç? 6. Ama buradaki değerler 6'nın altında olduğu için, küçük olduğu için yani soldan, büyük olsaydı sağdan diyecektim. O halde yazıyorum. Limit eksi 3'e sağdan geldiğinde f işlem f. Neymiş burada? 3'e eksi 3'e sağdan geldiğimiz zaman limit değerim 6. Fakat buradaki değer 6'dan küçük olduğuna göre 6'ya soldan yaklaşacağız. Limit eksi 3'e sağdan yine yazdım f. Şimdi 6 noktası burası. 6 noktasına soldan geleceğim. Soldan gelirsem limit değerim 3. Ama buradaki değerler 3'ten büyük olduğu için o zaman buna 3'e sağdan diyeceğim. Bu da eşittir. F 3'e gelelim. 3 noktamız burası. Sağdan gelirsem limit değerim kaç? 4. Fonksiyon bittiği için direkt cevabını 4 diyeceğim. Eğer fonksiyon olsaydı buradaki değerler 4'ten küçük olduğu için 4'e soldan diyecektim. İkinci tarafı da toplayalım. 3'e sağdan f ters x demiş. Yani 3 noktasında görüntüsü 3 olanı önce bir bulalım. Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi görüntüsü 3 olan kim var? Renkle ad değiştirelim. Şimdi şu görüntüyü 3 yapan hangi fonksiyonumuz var? Burada 6 değeri var. 6 değerine soldan geldiğimde buradaki değerler ne olacak? 3'ü verecek. Peki buradaki değerler 3'ün neresinde? Üstünde. Demek ki ben limit 6'ya soldan gelsem, burada f işlem f gibi bileşke bir işlem olmuş olsaydı burayı 6'ya soldan dediğim zaman limit değerim 3 ama buradaki 3'e 3'ün üstünde olduğu için 3'e sağdan demem lazımdı. Demek ki bunun ters görüntüsü kimi verecek bana? 6'ya soldan. Fonksiyon olmadığına göre başka. Demek ki limit değerim 6'ymış. Bu iki değerin toplamını sormuş. Toplarsam 10 yapar. İfadesinin değeri nedir? Sabit sayının limiti kendisiydi. Burası polinom fonksiyon olduğuna göre 3'ü direkt yerine yazıyoruz. 9, 1 çıkarsam 8, toplarsam 12 yapar. İfadesinin değeri nedir diye soruyor. Sevgili gençler, eğer bu tip sorularda paydayı 0 yapmıyorsa, yani belirsizlik yoksa direkt noktayı yerine yazacağız. 1 yazarsan 1 artı 2 eksi 8 bölü 1 eksi 2. Bu da eksi 5 bölü eksi 1'den artı 5 olarak buluruz.